Bugün Creatures of Sonaria'da Parahexilian'i ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bugün e, diğer hayatta kalma videolarından farklı olarak Parahexilian'da kendime iki tane challenge belirledim. İki tane değil de. Bir, ölürsem kaybederim arkadaşlar. Çünkü Parahexilian şu an bende deneme yaratığı olarak var. Ee, birazcık fazla büyüdüm ama çok bir şey olmaz yani. İki, o, ikinci sadece oyuncu karkasları yiyebilirim. Yani etrafta gözüken mesela şuradaki etten falan yiyemem acıkırsam. Gidip o bir tane oyuncunun etini yemem gerekiyor. Böyle bir challenge koydum kendime. Niye Parahexilian'da yaptım? Çünkü Parahexilian en sevdiğim yaratık benim arkadaşlar. Ve etrafta Hugos falan var. Uçabildiğim için çok bir, büyük bir sıkıntı var yaşamam diye umut ediyorum. Şok alanı falan çok sıkıntı olacak ama. Arkadaşlar Parahexilian e, Creators of Sonaria'daki en sıradan, en şekil yaratık. En şekil değil mi? En sıradan ejderha öyle diyeyim. Hani e, yaratık deyince çok kişinin aklına ejderha geliyor ve Parahexilian'da oyundaki en normal, en doğal ejderha. Ateş ejderhası ama oğlum bebek abi bile aşırı iyi duruyor ya. Parahexilian'ın en sevdiğim yaratık olduğunu söyledim herhalde. Söylemediysem diye şey yaptım da. Söyledim büyük ihtimalle, neyse. E, şu an beş kişilik bir tane gruba girdim. E, altı yedi kişi de olmuş olabiliriz. En azından biraz müttefim olsun da daha rahat hayatta kalayım diye. on sekiz yaşındayım şu an. Sertleme özelliğim var. Volkanik şeyim var. Ya çok büyük sıkıntılar yaşamam diye düşünüyorum. Ama arkamda iki tane Max Hugos varken bunu demem bir tık şey galiba. Yani aşırı derecede yavaş uçuyor ama en yavaş uçan yaratık herhalde, bilmiyorum da abo burada o ne Imeron, sıkıntı bu. Ah, yemek. Arkadaşlar illa benim öldürmeme gerek yok. Aa, burada oyuncu karkası buldum. B beş yemek. Bu Imeron bana geliyor galiba. Ben biraz daha su içip gideceğim hemen. Yok ya, bana gelmiyormuş, tamam güzel. Dost canlısı galiba. Bu Imeron'un da hasarı... Ay! Ödüm koptu lan. Nakamaska ne yapıyorsun? Ödüm koptu ya. Şöyle. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz bin abone. Artık direkt hedefi bine çektim. Yok üç yüz ellidir, yok dört yüzdür falan uğraşamam artık. İçerik üreticisi olmaya çalışıyorum. Ee, bu kadar yani arkadaşlar. Ee, hayatta kal istediğiniz hayatta kalma videoları falan varsa hangi yaratık falan. Hani e, Jos'la ilgilenen çok fazla Türk var mı ondan da emin değilim ama. Ben boş boşuna kendimi yırtıyorum burada herhalde ama neyse.
Ben söyleyeyim. Tamam, bir süreliğine buradayız arkadaşlar şimdilik. Tamam arkadaşlar, şimdi ee, birazdan büyüyeceğim. Niye ta on beş yaşında falan başlattım derseniz, ee, videoyu daha önce üç dört dakikalık çekmiştim aslında, videoyu daha önce çekmiştim de. Mikrofonu ayarlamayı unutmuşum, baştan çektim, neyse. Bunu bilmeniz gerekmiyordu. Neyse. Yani arkadaşlar aslında e, Parahexilian'ı alsan yani üç yüz yetmiş beş mantar bu arada, çok da pahalı değil de. Hani ölürüm falan diye alsam mı almasam mı diye bayağı tereddüt ediyordum da aldım. Çok da sıkıntı değil aslında. Bir sonraki videoyu da arkadaşlar e, araç araç ya da Paseidagon'la çekebilirim. Çünkü şu üçü benim oyundaki en sevdiğim ilk üç yaratık diyebilirim. Bir de Sigmatox var ama Sigmatox'u saymazsak en sevdiğim ilk üç yaratık bunlar. Yani bir Parahexilian, iki Sigmatox, üç de bu ikisi. Öyle falan yani, neyse. Her şeyi söyleme gerek yok. Kaldonterus geliyor. Arkadaşlar Kaldonterus şu an oyunun en güçlü yaratığı. O yüzden bulaşmaya gerek yok. Arkadaşlar Parahexilian ne kadar havalı şekilde gözükse de maalesef aşırı da güçlü bir yaratık değil. Duran İmer'in yanına inmişim. Diyemiyorum ki. Ama agresif efekti çok iyi değil mi ya? Agro efekti bak bak atıyorum atıyorum. Novak ya çok iyi dur- durmuyor mu? Bence oyundaki en havalı yaratık bu arada her türlü. E, unuttuğum bir yaratık var mı bilmiyorum ama. Aha, büyüdük. Tamam, artık çok daha şekil duruyor. Özellikle de şu kafadaki e, şey geldiğin kafamdaki kask e, kasket mi desem. Onunla birlikte çok çok daha havalı duruyoruz artık. Ondan sonra kuyruğum gelişti biraz. Sonra kollarım falan filan zaten. Ama bir sonraki ve- seviyede şuralarıma çok iyi şeyler geliyor ya. Oğlum kim şey basıyor ya? Sesi böyle çok iyiydi. Ha, tam bölge koyabiliyormuşum. Oğlum sesi böyle çok iyi de. Hangi meorak kükrüyor ya? Bana yemek lazım bu arada. Oğlum koklama şeysi çok yavaş mı doluyor, bana mı öyle geldi ya? Bak meoraklar civit atıyor ya şurada. Dikkatli olmak lazım. Nakamaska şurada pusuyor. Aa, tutabiliyorum lan artık. Yakalama özelliğim gelmiş. Dur ben bir yukarı gideyim. Yemek lazım bana.
Ve burada yemek yok ve yemek yok. Kaldonteros var. Sıkıntı. Şu ne? Meor var. Aynen. Bana gelmiyor değil mi ya bu kaldı? Sanırım bana geliyor. Aynen bana geliyor. Neyse saldı gibi. Okey. Çöre gideyim, belki yemek bulurum. Dur, e, stamina yenileyek de. Ama yapma animasyonu böyle çok iyi ya. Evet, bir tık fazla övdüm galiba para eksi ama. İsmi bile şekil. <laughs> Tamam tamam, neyse. Süzüverim, acelemiz yok. Yavaş yavaş gidelim. Biraz Meorrak gelmeseydi keşke ya. Oyunun içinden geçti oğlum karakter. İçim dışım Meorrak oldu. Her yerde Meorrak var ya. İsmini de tam söyleyemiyorum ki. Ee, eh, yemek yok ya. Neyse, kava geliyor çok fazla şey yapmadan. Ama etraf, etrafta yemek yok ya. Aa dur, şu Encevik Warden'ı kessem. Ne oldu lan? Öldü mü o? Çıktı mı? Ulan tam yemek bulmuştum. Tam da çıkacak zamanı buldu ha. Oğlum kava buraya doğru mu geliyor lan? Sanırım buraya geliyor da şu İmeran'a dalsam alamam. Hey Doktorluk var şurada. Oratum var. Oğlum etrafta niye yemek yok? Açlıktan öleceğim ha şimdi. Tamam, daha var da. Yine de yemek bulmam lazım benim. Lan başka adaya da pek git başka bölgeye de pek gitmek istemiyorum ki ya. Çok yavaş.
Tamam, shift'te biraz hızlı gidiyor da enerjisi de çok hızlı çok hızlı bitiyor ya. Parahexilian'ın tek eksisi sanırım yavaş uçması. Öbür türlü her her yanıyla mükemmel bir yaratık ya. Sanırım her türlü çöle gitmem gerekecek ya. Şuradan geçebilirim inşallah. Geçtim, tamam. Bir tam şu kava çöpü saldığı için artık çöpe gidebilirim. Ben niye kendime böyle bir challenge yaptım bilmiyorum ama. Neyse artık. Aa, benim doygunluğum bitmiş lan. Ben de diyorum niye yavaş büyüyorum. Hiç fark etmedim. Neyse, öldürecek birini bulabilirsek. Tekrar doygunluk olacak. Orada yemek mi var? Yemek mi o? Sanırım yemek. Ah, kurtulduk. Şurada arkadaşlar bu arada, göremeyenler için. Aynen, yemek o yemek. Ama büyüseydim nefesim de gelecek de. Dur. Tutabilseydim alırdım da. Ama şu Velodoraf da bizi alamaz ya. Arkadaşlar bu arada merak edenler için Parahexilian Tier beş. Ya zaten bence bir gayet de belli oluyor. Ulan niye tutamıyorum ben bunu ya? Ulan şu koşan artık her kimse. Oğlum Ankle Biter'lardan nefret ediyorum ya. Ankle Biter ne diyenler için de arkadaşlar şey bu arada. Hani aşırı küçük yaratık adam. Alıp e, vuramadığınız için size bir sürü dalıyor ya. Ankle Biter diye ona deniyor arkadaşlar. Hani öldürebilseydim iyi olurdu ya. Birbirine çok davasım geliyor. Şu Velodoraf bence beni alamaz ama bana saldırıyor şu an. Abo. Oxitabis. Bay bay, iyi bakın kendinize. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Allah'tan uçabiliyorum var ya. Uçamasaydım bu arada az önce ölürdüm her türlü. O yüzden Paseidagon'la e, Paseidagon bu arada arkadaşlar şu mamut. Onunla hayatta kalırsam işlerimiz daha sıkıntı olacak ve Kava buraya gelmiş.
E, şu an gayet iyi gidiyor. on bir dakika olmuş. Ben neyse full büyümeden şey yapmak yok da oğlum sana kim saldırdı lan? Zehri olan biri saldırmış buna galiba. İmeron mu saldırdı lan acaba? İçinden geçmiş ya adamın. Ha. Şuradaki zehir şeyine girmiş galiba. Orada bir de yapışkan... Aa öldü lan. Orada bir de yapışkan şey vardı ya hani arkadaşlar. Yapışkan tuzağa takılı kalmış. Oradaki zehirden çok fazla şey almış. Neyse en azından burada bol yemeğimiz oldu. Tamam ya burada mis gibi yemeğimiz var artık zaten. Ya ben daha çok saldırganlık, yani daha çok saldırarak falan yemek elde ederdim, ederim diye düşünmüştüm de video öncesi. Pek de öyle olmadı. Dur bu adam sayı kivi almış. Zaten birazdan büyüyeceğiz. Abo. Onun Boxstars niye buraya gelmiş lan ta? Görünmez olan bir yaratık yanınızda görünmez olduysa o yaratıktan uzak durun. Bu adam şimdi benim yanıma kadar çıkmasın ya. Benim yanıma zaten benim bana bir tek buralardan vurabilir. Buraya gelirse hemen F basarım, süzülerek aşağı doğru uçarım. Bana kadar da gelmez herhalde ya. Oxtars'ın kuyruğu muydu o? İşte Resurgence var. Allah ben uzun süre burada bekleyeceğim. Oxtaris benim inmemi bekliyor olabilir çünkü. Oxtaris yukarı çıkana kadar ben buradayım. Ya da kendi nerede olduğunu belli edene kadar buradayım çünkü Oxtaris benim içimden geçer. üç dört tane vurdum ha G G'yim zaten. üç tane vurduğu anda ölüyorum büyük ihtimalle. üç ya da dört tane. Hani nerede olduğunu öğren öğrenebilsem keşke. Oxtaris mi lan o değilmiş. Şu kimin eti lan? Aşağıda şu an bir sürü beleş etimiz var. Uzun süre hayatta kalabilirim bence.
Şu an en, bizim için en büyük tehdit Oxytarus. O da nerede olduğunu bilmediğim için. Ha, görünmez olmuş, şu an hala yanıma gelmeye çalışıyor da olabilir. Aşağıda görünmez bir şekilde bekliyor da olabilir. Ya da gitmiş de olabilir. Bir sürü seçenek var yani. Nerede olduğunu öğrenmediğim sürece Oxytarus bizim için çok büyük bir tehdit. Şurada mı acaba? Şu delikten görebilir miyim? Yok ya. Aa, şu Oxytarus mi? Yok. Oxytarus fotoğraf gerçi. Aa, şuna Oxytarus mi saldırıyor lan şuna? Seyran, Soçi. Ha, yok ya, boğuluyor tam. Çok havalısın diyor. Haklı yani oğlum. Oyunun en havalı yaratır bence. İç animal. Parahexilian. Ee, on altı dakika. Thanks diyor. N P. Oğlum, Oxytarus'un nerede olduğunu hala bilmiyorum bu arada. Şu Oxidizer'ın şeysiydi zaten. Burada mı ya acaba? İmeron buraya çıkmış. Oxytarus şu an her yerde olabilir. Onun nerede olduğunu bir öğrenebilirsem. Aha, büyüdüm. Ender'ıymış şu an, Oxytarus zannettim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. İnşallah Oxytarus sabahtan beri aşağıda pusmuyordu. Onu o kadar da bekleyemez bence ya. Gitmiş ya herhalde. Benim görmediğim bir yerde gitmiş büyük ihtimalle. Ve sonunda efsane.
Şu an çok daha efsane olduk arkadaşlar. Hayır, şu Parahexilian'ın omuzlarındaki şu kanatımsı şeyler sayesinde bu kadar havalı duruyor bence. Parahexilian. Onlar aşırı havalı gösteriyor. Evet, şu yukarıdaki iki Hyogos galiba. Bilmiyorum ama e, yukarıdaki Koratos'a dalma planı yapıyorlar. Ve sağlık özelliği de kazandık. Sağlık yenilenmem ekstra arttı. Bu Parahexilian'ı asla silmeyeceğim. Hep böyle kalacak. Ben Oxytavis'in nerede olduğunu hala çok merak ediyorum ya. Yine e, görünmezlikten çıkıp buradan böyle gitmiş olabilir bilmiyorum ama. Yani ben yukarıda şu Lysigios'la konuşurken falan fark etmemiş de olabilirim, bilmiyorum. Evet, şu an yapacak çok bir şey kalmadı. Aslında yaşlılara kasmak da istiyorum ama video yirmi dakika oldu. Çok bir abartmaya gerek yok. Eğer isterseniz arkadaşlar e, Parahexilian'la e, crossing çekebilirim. Yani Parahexilian'la kaos. Ortalığın içinden geçme yani. İsterseniz öyle bir tane video çekebilirim ama ne kadar olur bilmem. Aşırı da güçlü bir yaratık değil çünkü maalesef. Dur, şuradaki Viviaton'a dalacağım ben. Canım istiyor. O neydi lan? Kendi kuyruğumdu galiba. <laughs> Hadi Allah kurtarsın şimdi. Duralım ya, ayıp oldu. Götüreyim. İncen mi? İnmeyecek galiba. Neyse ben bırakayım. Evet, şu an tamamen boş bir şekilde bekliyorum. Oha oğlum, ben Şararok'u tutabiliyor mu? Ha, yok ya, Kendall'mış. Okey. Tamam o zaman arkadaşlar, artık abartmaya gerek yok. Yeterince hayatta kaldık yani. Koyduğum challenge'ın da çok bir etkisi olmadı ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir dakika arkadaşlar, daha değil. Bu Hyogos büyük ihtimalle bana geliyordu. Ha, Raykozok'muş. Bunu da Oxytavis zannettim. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.